Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik sağlık versin. Bizler sorarsanız da bizler de iyiyiz. Değerli takipçilerim. Ben de şöyle bir Hatice şöyle bir şey yapayım dedim. Poğaçalık bir hamur yoğurayım dedim. Hatice de Aksaray'a gittiydi babasıyla. Babasının bugün randevusu vardı gözünden. Ona gittiler. Onda gözlük vermiş. Hem yakın gözlüğü hem uzak gözlüğü normal. İşte her zaman takınmak için. Göz zaten iyi görmüyor diyordu. Onlar da yeni geldiler. Ben de şöyle bir dedim poğaçalık yoğurayım. Bir de dolaptan dolmalık çıkardım şöyle. İşte yazdan koyduyduk dolmalıklarımızdan takipçilerim. Onu doldurayım. Poğaçalığımı yoğurayım. Ondan sonra da onu doldurayım. Sizler ne yaptınız? Sizler ne iş görüyorsunuz takipçilerim? Allah'ım herkese iyilik versin, sağlık versin, iş kaygısı versin. Şöyle bir kaşık şeker attım. Bir şeker kaşığı da yarım tuz attım. 2 bardak da süt ılıttım. Burada takipçilerim. Şöyle onları dökeyim. Mayamı da buraya ıslattım. Ondan sonra da dolmamı doldurayım. Bak Emine bacım, yemenin örtündüm. Şöyle bu da takipçimden gelen yemenin örtündüğü yazmış akşam. Ben dedim YouTube çekerken örtünürüm. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Şöyle de mayam. Onu da ılık suya ıslattım. Şuradan da yumurtanın akını ayırmaya bir sarısını ayırmaya bir şey yapayım. Onu da şuraya koyalım. Onu da yüzünü kıralım. Çalalım arkadaşlar. Bunu da ben yapayım. Şöyle bunu buraya koyayım. Ondan sonra yağsını katayım. Yağsını katmadık. Yine de onu diyorum işte bak. Takipçilere Vallahi evlerin işini gördüm işte. Onlar Aksaray'a gitti. Ayşe okula gitti. Ben de bir evlerine süpürdüm. Sildim. Bulaşığı yıkadım. Makine çalıştırdım. Balkonu süpürdüm. Geri hayvanları gördüm. İş bitiyor mu? Canın sağ olduğu sürece hiç de bitmez, aş da bitmez takipçilerim. Günlük uçuyorum, pişecek, inecek. Şöyle de yaş mayamızı ıslattım ben, karıştırayım. Erisin iyice. Ondan sonra da yoğuruyorum. Unumuz el ele arkadaşlar. Şöyle aldığı kadar ben un koyayım. Yoğurayım. Videoma da devam edelim. Hamurumu yoğurdum ben, üstünü örttüm. Biraz daha iç yapılı varmış dolapta, onu çıkarttım. Biraz pirinç çıkardım, döktüm. Bir de soğan doğrayayım. Yeniden biraz yağ dökeyim. Çığ dolduracağım. Onu da dolduralım. Bir de çorba pişirecek akşamdan yanına. Soğanı ne var ya, önceden biraz bir tane doğrayacağım. Zaten kalanı dolaba kaldırıyor. Geri çıkarıp kullanıyor. Sizler de koyuyor musunuz arkadaşlar? Doldurup da koyuyorlar da ben doldurup koymuyorum. Aman diyorum kışın ne iş görecek, hem taze doldururum diyor. Doldurup koymuyorum.
Şöyle de çıkarttım poşetinden biberlerimi. 2-3 kapya biber koymuşsun. 3 domates koymuşsun. Böyle işte hazırlamışsın. Şimdi donuyla dolduracağım arkadaşlar. Donu çizilmeden. Böyle daha iyi oluyor. Biraz yağ dökelim. Yağdanlığımızda küçük hemen bitiveriyor. En iyisi patlaktan dökeyim ben. Biraz tuz atayım, biraz daha biber atayım. Önceki içimiz ölüydü. Şöyle de oldu. Biraz biber, biraz daha tuz ne almış.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz annemin kanalına. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben şöyle işin ortasında geldim az. Aksaray'a gittim geldim ya.
Sarhoş gibi olmuşlar.
Arabayla gittim de vallahi bir hoşladım. Niye öyle oldum ki?
Halbuki arabayla gittiniz, otobüsüyle de değil.
Ya git otobüsüne zaten mecbur kalmayınca gidilecek gibi değil de otobüs. İşte.
O da yamukmuş.
Gidiyorduk. He kız.
<laughs> Biber.
Neresine de olacağım işte bunun.
Son zaman koydum ya işte az iyilerine iyi kalmadıkça. Yamuk ne olmuşsun. Neyse aldığı kadar. Domatesler açılıyor mu? Domatesler daha biraz erimedi. Biberler de pek şey olmuyor da.
Şöyle karıştırayım da.
İçi boş da. Heh, şöyle açıldı. Bıçağına.
Tansiyonum düştü, ne yaptım?
Hep koyduklarımız duruyor arkadaşlar. En iyisi mi dolabımızdan yiyelim de dolabımız boş olmaya başlasın. Çörek bağı koymaya yer bulamıyor. Fasulye var, çiçek var. Tüllülük var. Başka ne var? Dolmalık var. Kayısı şeyi, her şeyi buraya atıyor gayrı. Eskiden
Kayısı çıkarsaydın kabardardık <laughs> diye.
kabartırdık iyi.
Kabardardık diyor. İyi oluyor.
Çıkarayım dur da. Sıcak suyu dökerek kabarır zaten hemen.
Bir de çorba mı yaparsınız gayrı yanına dolmanın?
Hangisinde? Mercimek mi?
İster mercimek, ister hazır mı yaparsınız? Ne bileyim ben ne yaparsınız. Canınız ne istiyorsa şehriye mi yaparsınız? Yoğurt çorbasını yakın içtik herhalde.
Hı hı.
Yoğurt çorbası de var, ayran da var da. Şeyimin de mayası gele dursun, simidimin bu bir de benim şeye bakalım arkadaşlar, poğaçaya. Bayağıdır yapmayayım. Nasıl olacak bakalım.
Güzel olur.
Bakacağız. Güzel mi olur, çirkin mi olur? Yoksa içim bitmeyecek mi Hatice?
Boşadırıp gidiyor. <laughs> İçinden gitmez.
Sanki azıcık hızlı doldur.
Aslı.
Kabaracak ya.
Yo, 5 tane kaldı.
5 tane domatesler de var.
Ha. Boşadırık ya. Şu onlarda biraz çok oldu gibi.
Kabaracak ya, kabarma payını koyacak.
Domates koyacak ya bir şey olmaz.
Böyle sevgili takipçileri.
İyi mi diyorsun şimdi?
İyi yeter ha, ağzına da domatesi koyduk. Tamam, düdüklüye koyalım. Tencerede pişer. Tencerede de pişer herhalde sobada ya.
Şu şeyi döküp tencereye koyalım o zaman.
Sabuna koyalım da tencerede sobada pişsin. Zaten soba yanacak, dur.
Ben dolma türünü, yaprak türünü.
Ben de düdüklüye koyayım da.
Komşular da hep tencerede yapar. Güzel mi yaprak dolma pişer diye. Ben de onu da biliyorum kadarını.
Yok
Tencerede pişirdim bir ya dağılıyor ya suyu çok oluyor.
ben de daha hiç hep düdüklüde pişiririm onlar. Daha şimdi şey ya, doğum şeyi ya, hemen ölür. Aman dur. Kırılma. Şöyle.
Hastanede bir kalabalık yine var, iyi mi?
Hastane bugün cuma. Bugün kalabalık olur. Biraz perşembe hafif olur şeyine. Çarşambayla. Aslında şöyle dikerdim ben de.
Dik öyle koy zaten.
Dikilmiyorlar. O zaman tencereye havaya çıkarır.
Hepsini koydum dikilir. Hani eti nereye koyacaksın ya? En alta koymayacaksın.
En iyisi düdüklüye koyayım yine ben atacağım.
Hmm.
Tencereyi çalkalayayım da birbirine. Şurada kurusun. Aman.
Bugün komşuların bir yere gitmemiş mi?
Vallahi hiç bilmiyorum. Hiç kimseden haberim yok. Annemin hastaymış herhalde.
Niye?
Ne kurbağa hafıza öyle yazmışmış.
Üşütmüş mü?
Herhalde o da hastalar ama bu ota gideceklermişmiş.
O zaman yok onların gidecek bir yere.
Onda otada yani öyle yazmış. Ota gidemiyorum.
Bu tabi çok mu anne dolma?
Evet.
Dolma dolapta daha var mı?
Benim mi?
Hı, şurada domates, biber.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum kaç tane var ne var hiç. İşte
Yani aklımızda bulunsun mesela bir de neyi pratik yapabiliriz.
karıştıramıyor. Yani karıştırılmıyor ki dolap. Aynı şey gibi oluyor. Bir karıştırdın kımıldattın mı geri aldıramıyor. Eti de bana mı koysak araya mı koysak düşün.
En alta koyarım.
Şöyle bir şeyin parçam varmış herhalde arkadaşlar. Gaz parçası mı culuk mu?
Çuluğa benziyor.
Onu culuk gibi. He. Onu da koyalım da tatlandırsın.
Hani yeter mi şu domatesler? Hı? Şöyle.
Alta atıyorum Hatice bunu. Ha, öyle koyacağım.
Bu bunun muydu?
He öyle. Kapat. Şöyle de domateslerimi koyayım. Biberlerimi de çizeyim.
Hani ağızlarını kapatmadık.
Hemen kapatmadın mı? Ben de kapattım. Ben koydum mu kapatırım ya, kapattım zannediyor.
Yok. Nasıl hızlı koyuyordun al.
Vallahi hızına düşüyordum onu.
Ama şu fazla kaldı. Az olanlara koyayım mı?
O zaman bağırdım da kalmasın gayrı.
Ama dolu da oldu aslında. Şöyle iyice bastırdım.
Şöyle takipçilerim, dolmamızı iyileştirdim. Koyuyorum şuraya. Biraz sonra sobamızı açarız.
Şöyle yakından göster.
Yakından mı? Öyle de.
Kameraya doğru götür.
Şöyle. Hatice de çıkan bulaşıkları yıkayacak.
Ha şu şeyini de kapatın ağzını.
Bir düdüklünün kapağını.
Yemeğimiz hazır.
Yemeğimiz hazır oldu arkadaşlar. Birazdan mayamız da gelir. Onu da yaparız.
Ben haşhaşlı çöreği yapayım.
Yaparken görüşürüz.
Sen de şiiye.
Sen ne haşhaşlı çöreği yap, ben de bir poğaça yapayım. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Biz hamurumuzu yoğurduk, dolmayı da doldurduk.
Ben kaç.
Markete gittik bir.
Niye dolma mı var akşama?
He, dolma doldurduk.
Tamam o zaman.
Ondan sonra geri komşuda da bir gelirken kahve içtik. Bunlar da markete gitmişler.
O bir ayın 20'si diyor. Ben
İki iltiler.
Bir geçen Gizem'e baktım. Gizem diye gidiyorum. Yarın açık gidiyorum, sonra gidiyorum dedi. Baktım yengem çöreklik gördüm diyor.
Bunlar da marketten geliyorlar.
Geldim işte 16'sında randevum vardı.
Benim poşeti cici kalma.
Olsun. Bu çocuk yine bakacağım.
Parasına değil.
He.
Onu da şimdi 15 saat geçti ya, yendim geldi.
Şuraya 100 milyon ister inan ister inanma.
150 milyon.
Vallahi bak yine seninkinde yumurta var, benimkinde o yok.
Vallahi. Bunlarla da yolda denk geldik. Kahve içip çıkarken arkadaşlar. Önce de hamur taştı mı ne orada evde? <laughs> Poğaçalık.
Kapıdan çıkıyor herhalde.
Hatice gitsin biraz daha diyorum. Hatice Kesin o eve diyor. Evet, bu da burada değil.
Vallahi yatak odamız ne çiğdilecek, süpürülecek duruyor. Sabahtan beri şunu bacağı temizledik.
Buna mı çalıştın sabahtan beri? O zaman bakın bunda bu.
Sabahtan beri aman ne baktı ya.
Bakmadı mı? Ne pişirdin kız?
Ben bir çay demledim.
İltine.
Kahve yaptım, gitmiyorum ya.
Kahve yaptı. O da onunla kandırıyor bizi.
Aç karnına kahve mi içilir?
He.
Arkanla değil de zaten yaptığımız 12 idi kahvaltıyı ben.
Ha, sen kahvaltıyı orada mı yaptın?
Eğer Meysan'ı orada yaptım.
Bak.
Ha, sen orada yaptın. Ben de Rümeysa sen de yaptı sanıyorum.
Yo hadi.
Yok.
Sana çalıştı ya, sen yedirdin zannediyor.
Yok yok, o iş yok. O iş öldü.
Aleykümselam.
O iş öldü.
Soba tutuyor diye dedim onlandıydı. Gel burada yapalım gayet şey kahvaltıyı dedi.
Osman eve doğru yaklaştıkça koştu bak evi bildi. Biz geldik. İşte bir markete gittik. Haşhaş almaya. Haşhaş olmuş. Haşhaş ezmesi. Oradan gelirken de komşumuz çağırdı, gelin kahve içelim diye. Biz de bir kahve içtik orada. Şimdi de geldik.
Bilmiyorum.
Hamurumuzun mayası da gelmiş şöyle takipçilerim. Onu da bir şimdi ben poğaçamızı yapayım. Bu posala verdi. Şöyle.
Şunu şarj bakalım. Televizyon sinyal yok diyor. Niye ki?
Ben telefonumu
Kapısı kırıktı o zaman ya da öbür kapı ört açığıysa ondan da olur şu örtü.
Benim telefonumu niye takmadın?
Balkonun kapısı.
Çekip çekip. Hı?
Televizyonu açacağım.
O ne telefonu?
Bakayım bir şey dışarıda şimdi.
Mesela.
Balkonun şeyine bak sen.
Şu aldığınız ne ya?
Hangi?
Şu.
Haşhaş?
Hı. Nasıl yok ya?
Nasıl?
Yok dedi.
Yokmuş, daha yeni aldık geldik ya.
Ha.
Saça gittik geldik.
Ben ne bileyim ya sizin öyle bir
He, sen uyuyordun. Zayıflarda artamadın, uyudun bu.
Ne zayıfım var, ne bir tane zayıfım var.
Bir tane zayıf işte de artamadın. Ya arkadaşlar bu karneler verildi. Ayşe bir tane zayıfla geldi eve. Matematik zayıf. Ondan sonra ezildi, uyudu şimdiye kadar. <laughs> İkindin geçti bu araya. Hadi sana nereden hamur gider?
Bana mı?
Hı?
Ne bileyim.
Şöyle takipçilerim, bu çayı da ben yapayım bari. Ayşe de bana bakıyor. Belleyecek.
Hı.
Zaten biliyorum de.
Biliyorum da ben bunu pek beceremem ki.
Niye? Şöyle gel de bir takipçimiz baksın yemenine.
Anne sade mi yapıyorsun?
Evet. Ben şeyi peynirli yapıyorum.
Hı.
Bak şuraya gel. Kız gel.
Evet,
Baksın da bir gel. Selam ver bir de.
ben
Oradan da. Bak arkadaşlar. Yemenin birinde Ayşe örtündü. Hatice'yi almadı.
öyle
Bana beyaz da gitmedi ki. Örtündüm de değişik oldu. Örtünmeyeyim ya beyaz değil beni hiç. Değişik geldi bana.
Osman Khan ne oldu?
Anne, niye acı cips aldın bana?
Hı. <laughs> Acı cips almışsın.
Ne almışsın? Kendin aldın mı?
Hani hamur az mı yoğurdun?
Yeter ya.
Anne, anne bana niye acı?
Sana çok mu hamur lazımdı?
Bak bunu şey.
Biraz Anne,
Yo ben öyle yaparım. Ben pembe yaparım.
anne, anne,
Yo iyi.
Hamur yeter mi?
anne bu niye bana aşırı cips aldın?
Neyse.
Tüh, bilseydim almazdım.
Ben şu kalanını şöyle diyeyim ya. Şöyle şöylesine koyalım.
Çok küçük ya.
Ha? Şey. Ben yağlayacağım şöyle. Ha sen ben öyleden etmiyorum ki.
Şöyle
Ben şöyle ağzı kapadandan ediyorum ben.
Şöyle ağzı açık gibi oluyor, güzel oluyor.
Ondan etmiyorum. Bu böyle mi dursun?
Dur geliyor.
Ortada dursun o zaman. Onu ben.
Böyle iyi oluyor. Ağzı kabak gibi. Annem.
Hı.
Bana daha iyi de hamur.
De şu kalan da sana kalsın.
Hepsini yapacağım.
Şöyle takipçilerim. Bunu bir içeriye koyalım kabarsın. Ondan sonra da yağlar yumurtasını ne.
Ayşe üstünü ört onu.
Böyle şey
Ben ne yapayım diyorum, yardım edeyim diyorum, azıcık yaptırmıyor. Kışına mi yapayım diye <laughs> şey diyor. Neydi kız adı? Haşhaşlı diyor.
Göreyim.
Ben de diyorum yapayım da belleyim ben de yanınızda.
Ya şöyle bak canım.
Haydi sizin olmadığınızda ne öreyim ben?
Kolay bir şey yok. Bunu bak hamurunu zaten sen yoğurdun. Aynı yok hamuru da.
Ya öyle de.
Şuna da bir su bardağı kadar haşhaş koydum.
Şimdi yaparken iyi.
Yarım çay bardağı sıvı yağ. 3-4 yemek kaşığı da ben 3 kaşık attım. Toz şeker. Güzelce şöyle karıştırdım. Şu kıvamda sürülecek kıvamda oldu.
He.
Böyle. Şimdi bunları şöyle sürüp sürüp şuraya koyacağım üst üste.
Ha. Kapışlayamam mı şimdi ben?
Şimdi değil kapışlaması.
Yok yok, şurayı şimdi sana o kadar o kadar büyükse.
Ama işte şey gerek yok, mecbur üst üste kayacağım ya.
Ha. Duracak.
He, üst üste kayacağım, bir daha basacağım.
İyi.
Şeyi sanki benim tanıdığım.
O zaman ben elimi yıkayayım. Sabunlu o zaman ben elimi.
Sabunla.
Yani bana bir iş kalmadı. Bir şeyin yumurtası yağlanacak. Poğaçanın.
Yumurta bunun üstüne de olacak.
Yumurtanın sarısı değil orada, bardakta. Kasede.
Sobada mı pişecek?
Ne? Hangi? Yok, ne ya çalıştırırız.
Şöyle hamurlarımızı kat kat yaptım. Biraz da böyle üstüne bastırdım. Bunu şöyle biraz açacağım. Burada yaklaşık 4-5 tane herhalde hamur yaptım kat kat. Hepsinin arasına da haşhaş sürdüm. Bu hazırladığım şekerli haşhaşı. Şöyle elimizle yavaş yavaş açacağız. Her katında olmuş oluyor böyle yapınca haşhaş. Direkt böyle üst üste yapmadan direkt yaptığınız hamuru da yapabilirsiniz ama ben hep böyle yapıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Annem de içeri namaz kılmaya gitti. Şöyle yeter. Bunu böyle bıçağla keseceğim. Böyle açtıktan sonra şöyle şöyle. Ondan sonra da kıvıracağız.
Ne diyordunuz mu? Lan Osman namazı kıldırmadı kız.
Seni çağırıyorlar diye mi?
Şöyle diyor, geliyor seni çağırıyorlar diyor, beni sallıyor.
Biz de bilmiyor ya namaz kılmaya gittiğini.
Şşt diyordu, şşt şşt diyor, bir de bir gülüyor.
Bizim şeyi kesecek yok yani şu yuvarlaktan.
Ha, yok herhalde ondan yaşa.
Şu şekilde.
Ondan da hiç almadık.
Göz kararı. Hepsini keselim. Çok güzel oluyor. Ben hep yaparım bundan.
Ben de seviyorum bunu.
De haşhaş, bu seçin haşhaşı nasıl bilmiyorum. Ben A101'inkini ne kullanıyorum? BİM'inkini ne? Bu biraz daha koyu gibi ya, inşallah şekeri az gelmez.
Her zaman oradan alıyorduk biz de.
Şeker de çok atınca çok şekerli oluyor. Adamı kesiyor, iyi olmuyor.
Ne?
Şu tatlıya 4'e 5 mi yapayım?
Şerbeti çok iyi oluyor da 4'e 5 ideal.
3'e 4 mü?
Hatice kıvırmaya başladı. Yuvarlamaya.
Nasıl kıvırmaya?
<laughs> Ne bileyim ben, yuvarlamaya kıvırma diyorum işte ben. Ondan sonra şimdi yapıyor.
Şöyle yapalım. Şuradan şöyle.
Bunu böyle düz düz de şöyle de koyabilirdik. Yan yana şöyle sıralayıp da yapabilirdik de.
Upuzuna he tamam.
Ben genelde şöyle yapıyorum. Böyle tek kişilik oluyor ya şöyle.
He, öyle daha iyi.
Böyle kesince kutu kutu şey diyor biraz. Tepsi almayacak gibi ya.
Şey var ya orada bir diğer tepsi var, ona yap.
Az kaldı diye. Neyse çıkar gerçi üstüne.
Almaz ki.
Aynen.
Zaten iki diye koysan dolar.
Şöyle yapıyor.
Yoğurt nerede?
Tencerede.
Aşağıda.
Doldu.
Bu doldu. Bunun üstüne bir şimdi yumurta sarısı süreceğiz. Yakından çekin. Kabaracak bu da. Tepsi bayağı dolar yani.
Şey de o kabardı ki şeye de bakma poğaçaya.
O da olmuştur bayağı.
Şöyle Ayşe de irmik mi yapıyorsun Ayşe?
Hani şunu ne için yaptın?
Hani istediğiniz onu yapın.
Hani şu ne için? Bu ne?
Böyle koy dedim poğaça yaparsam diye. Sen ona koy ver onları da. Sobadan neyim pişer. Şurada da şerbetimiz kaynıyor. Burada da dolmamız pişiyor.
Akşam yemeğimiz.
Akşam yemeği pişiyor bir yandan da. Bu arada akşam da olup geliyor. Yavaş yavaş. Saat 5.
Şunları da şuna koyayım madem.
Böyle takipçilerim Ayşe de irmiği yaptı. Fırına sürecek. Bunlar pişsin. Şimdi tez. Ayşe fırına tatlıyı koydu işte. Gösterdim. Burada da bunlar kabarmaya bıraktık biz. Kabarsın. Benim poğaça bayağı kabarmış. Biraz daha kabarsın. Bu videomuzu da böyle son verelim. Pişince de inşallah başlatırız. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize ayrı ayrı selamlarım olsun. Değerli takipçilerim, bol bol yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.